Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Osman Özyumak. 25 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Çeşitli tıraşlar yaptık, yapıyoruz da. Sonrasında işte bu üçüncü dükkanım. Ondan sonra 25 yıldır bu sektördeyim. 3 yıl çıraklığımız oldu. Ustalık, usta eğitici, hepsi var, kalfalık ve yanımda da 6 tane elemanım var.
Berberlik sektöründe son dönemde hangi saç kesimleri trend oldu?
Berberlik döneminde Fransız kesim, ondan sonra skin fade, ondan sonra bu tarz kesimlerimiz, yani daha da var aslında. Genellikle bunlar modern oldu. Özellikle yaş ortalamasını da size izah edeyim. 15 ila 35 yaş arasında çoğunlukla bunlar diyelim klasik kesimlerimizden biri. Mesela bu Fransız kesim, sonrasında skin fade kesim olaraktan artık yeni makineler falan hep çıkınca biraz daha bu tarz kesimler kolay oldu. Makas tıraşlarıyla biz öğrendik. Makas tıraşlarımız tabii ki de şöyle söyleyeyim size %5 falan kaldı. Gerisi hep bu tarz kesimlerimizi sağlıyoruz.
Peki pandemi sonrası müşterilerin beklentileri neler oldu?
Yani pandemi gerçekten sıkıntılı bir süreçti. Yani bizim dükkanları kapatmamız, sonrasında işte 1,5 mesafeli koltukların olması. Sonra işte biz ona göre zaten içerideki salonumuzu ona göre yaptık. Yani hijyenik tabii ki de önemli olan sektörlerden bütün işler gibi bizimki de hijyen olması. Sonrasında tabii ki de müşteri kaybımız haliyle oldu ama sonradan şimdi toplandı yani diyelim.
Peki berberlik mesleğinin karşılaştığı zorluklar nelerdir?
Berberlik mesleğinin karşılaştığı sorunlar, yani müşterinin zor bir müşteri her zaman için iyidir. Yani kalıcı olur. Yani ben her zaman şunu söylerim. 3 şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Karakter, sanat, temizlik. Bunlar olduğu süreçte hiçbir şekilde korkmayın diyebilirim yani.
Peki berberlik mesleğinin geleceği hakkındaki düşünceleriniz neler?
Yani son dönem şöyle söyleyeyim. Çırak yetişmiyor artık. Yani geldiği zaman bir çocuk 2 gün falan duruyor. Sonrasında yoruldum diyor. Ya da işte farklı bahaneler üretiyor. Ayrılıyor nihayetinde. Yani çırak olmadığından dolayı şu anki mevcuttaki elemanlarımızdan sonra da birazcık zor yetişmeye başlıyor diye düşünüyorum.